Gazze'de yaşananlar yürek burkuyor. Washington Post'un haberine göre dokuz yüzden fazla çocuk ilk doğum gününü kutlayamadan hayatını kaybetti. Bu rakam, savaşın acımasız yüzünü gözler önüne seriyor. Bir çocuğun hayatı ne kadar kısa ve kırılgan olabilir? Hayaller, umutlar ve gülümsemeler savaşın gölgesinde kayboldu. Her bir çocuk bir aile için dünyaya gelen en değerli varlık. Ama şimdi bu aileler acı içinde, sadece bir yaşına basamadan hayatlarını kaybeden bu çocukların hikayeleri sessiz çığlıklar gibi. Kim bilir, belki de ilk adımlarını atmayı, ilk kelimelerini söylemeyi hayal ediyorlardı. Bu kayıplar sadece sayılardan ibaret değil, arkalarında bıraktıkları boşluk asla doldurulamayacak. Gazze'deki bu trajedi tüm dünyaya bir uyarı niteliğinde. Barışın ne kadar kıymetli olduğunu hatırlatıyor. Bu çocukların anısına saygı duruşunda bulunmak insanlık borcumuz. Unutmayalım ki her bir kayıp tüm insanlığın kaybıdır.